Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol oynuyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk uzun videom. Gerçekten bak, gerçekten lütfen ilk videoma like atmayı unutmayın. Hemen girelim. Takımımızı seçelim. Galatasaray Galatasaray. Fenerbahçe Galatasaray. Galatasaray Fenerbahçe. Niye? Anne. İki maç yapmıyorum. Bir maç yapacağım. Gol çeksin. Al. Telefonu pek yapıyorum. Hadi be, boş yapma, başla. Başlayalım. Başlayalım. Peki. Şöyle şöyle bir gelsin. Şuradan şöyle. Ya nasıl gole girmez ya? Çok ataklı. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Videomuza devam edelim arkadaşlar. Biraz sesimizi de kısalım. Oyun sesini ben bir kapatayım ya. Yok, buradan değil. Şöyle şurayı bir kapatayım. Çok ses yapıyor ya. Oy, bu bir. Haydi onlar arkadan avlar avrar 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 rav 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 dedim ki her şey bende var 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 onlar arkadan avlar avrar. Oy, nasıl bir gol, hadi be attı. Geçsin. Nasıl attım ya ben? Öyle şut mu çekilir? Hemen devam edelim. Dur. Ya dur ama bir şey ayarlıyorum. Bir şey ayarlıyorum ya. Dur, bir şey ayarlıyorum.
Şu anda sesim geliyor. Hem de çok iyi. Kulaklığı ayarlıyorum. Az önce de ne aldınız diyorsunuz? Kulaklık aldım. Ama marketten değil, vardı bende. Oradan aldım. Son Heung-min. Hadi oy. Ama gol girdi. Gol girdi. Gol girdi ama geçmişiz. Kötü bir şey yapmış. Ne ki olan? Ben onu bilmem. Futbolda ben anlamam. Ama golleri bilirim. Pas mas. Mesela şurası köşe vuruşu da. İşte. Hadi. Git. Lionel Messi. Güzel ataktı. Haydi ağlama. <laughs> Çok sessiz olduk da. Ses duyuldu. Ne oluyor lan? Bir dakika. Heh. Ya. Ne oldu ki lan buna? Kulaklık mı bozuldu ya, ben anlamadım. Evet. Şuna tıklayınca oluyor. Sanırım. Koş ulan. Yapar baskı. O girecektim. Haydi gol sevinci atalım bir tane. Elmas'tan. Hadi. İkinci gol. Adana Spor'u yeniyoruz. Bir şey oldu arkadaşlar. Odaya birisi girdi de o yüzden kapattım. Şu sağ sesini birazcık açacağım ya. Çok kötü oluyor. Ve hiç ses yok yani. Ne kadar da güzel oldu ya. Biraz böyle bir enerji kaldı. Hop. Hop yakalarlar. Şöyle bir atsam. Ya rastgele atacaktım da görmedim.
<laughs> Lan. Manuel Akanji koş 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 koş. Haydi yat aşağı. Oy ya. Şöyle bir sesli oldu ya, ne kadar güzel. <laughs> Pardon, özür dilerim. Oyuna girmeden önce ekmek arası karton yedim. Çıldıracağım. Şaka lan. <laughs> Oğlum orada dikkatim dağıldı. Bir tane ses geldi de. Nasıl? Hayır hayır. Ya ne yaptın? Şöyle hır. Ha. Gir oğlum. Lan kaleci. Oh. Koş. Ya Benzema. Hal yat aşağı. <gasps> Çok yakınız, pas atma. Şimdi atabiliriz. Aa. Bir dakika, bir şey yapıyorum. Tamam oldu. Devre arası. Da di di do da da. Oğlum bak şöyle adam akıllı oynayın ya. Ya alam. Oğlum bu kaleci niye geliyor? Tamam bırak. Biz futbolcuyuz, hallediyoruz yani. Uy, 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 uy.
Şöyle bir gelir mi? Ya gelmiyor. Ne oldu? Hemen. Arkadaşlar bu arada benim yeni kanalım. Lütfen kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Benim sesim bu arada bir yerden hatırlayanlar yazsın. Yani çok eski bir YouTuber'dım da. Ben söylemeyeyim, tahmin etmeye çalışın. Gel. Nasıl? Nasıl? Ya nasıl? Öyle. <laughs> Hop. Hı. Hemen oynayalım. Top aldık. Hayır. Ya ne yapıyorum oğlum ben? Yonaması. <laughs> Nasıl? <laughs> Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kaydan verdi tonçu bati. Musa boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Ya. Hatta body God. Sigma, Sigma boy. Hemen devam edelim. Şöyle bir vursak. Dur bir dakika. Aksel aksel. Oh. Vur. Oğlum 6. gol lan. 6. gol. Aa!
Sigma sigma. <gasps> Lan! Git. Oo, son anda gol atıyorlardı lan. O ne biçim kurtarış? Ya bitti sanırım maç, yok. Gitmemiştir be. Hadi be şu maç da bir bitsin. Hop. Ben de geçeyim şöyle. Hop. Bak. Ya.
Added minutes has been indicated.
Attım o O neydi? O neydi öyle? O neydi? Görünmelisin. Hop. Hop. O neydi öyle ya? O neydi? Maç bitti. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu ilk benim uzun videom. Adım da Ömer Ali. Videomuz bu kadardı. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.